Evet arkadaşlar, gölge ile ilgili yine devam ediyoruz. Yine ışık kaynağımızın yarıçapı büyük iki R. Engelimizin yarıçapı R verilmiş. Biraz önce yaptığımız videoda, bir önceki videomuzda buralara numaralar vermiştik. İşte şurası bir numaramız vardı, şurada bir numara, şurada bir numara, şurada bir numara, şurada bir numaramız vardı. Peki arkadaşlar biz şuralara perdeleri koysaydık, yani perde birinci bölgede ya da perde ikinci bölgede ya da perde üçüncü bölgede dursaydı, perdenin konumuna göre tam gölge ve yarı gölgenin oluşması nasıl oluşurdu? Arkadaşlar bakın, perde birinci bölgede tam şurada. Engelin tam neresi? Arkası. Engelin arkasında bir görüntü ne yapmaz? Oluşmaz. Yani nasıl bir görünüm olur arkadaşlar birinci bölgede? Tam gölge olur ortası. Bunun dışarında kalan kısımlarda ne oluşur? Yarı gölge. Yani ne demek istedim? Şurası mesela tam. Bunun bir de şurada dışarısı var. Şurası da ne oluştu? Yarı. Peki ikinciye geldiğim zaman arkadaşlar ikinci tamamen yarı gölge. Çünkü olayımız şu. Şurada sadece nokta var. Belki de nokta bile yok. Sadece engelin burası kaldı. Buranın tamamı da ne arkadaşlar? Şu dışarılar bakın. Yarı gölge. Peki üçüncü duruma geldim. Üçüncü duruma geldiğim zaman arkadaşlar ekranda tam gölge oluşmaz. Çünkü artık arkadaşlar ışık kaynağı burayı ne yapıyor? Komple aydınlatıyor. Nereden anladık arkadaşlar? Bakın buradan buraya ışıklar düşüyor. Buradan buraya ışıklar ne yapıyor? Işık kaynağının engelin altından geçerek buralara düşüyor. Buralara düştüğü için tam gölge ne yapmıyor? Oluşmuyor. Sadece ne oluşuyor arkadaşlar üçüncü bölgede? Yarı gölge. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar güneş tutulması ve ay tutulması dediğimiz olaylar var. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Işığın doğrusal yolda yayıldığını ispatlayan deneylerden biriydi. Perde üzerinde oluşan tam ve yarı gölgenin büyüklükleri kaynak perde ve saydam olmayan cisimler arasındaki uzaklıklara bağlıdır. Işık kaynağından engelden büyük olması durumunda farklı büyüklükte gölgeler oluşuyor. Arkadaşlar bakın yine burada ışık kaynağımız var. Işık kaynağı iki R. Şuradaki küçük bir ayımız var. Ayın yarıçapı da ne verilmiş? R. En son işlediğimiz durum. En son işlediğimiz durumda neydi arkadaşlar bu olay? Büyük olduğu zaman yedi sekiz tane görüntü oluşuyordu. Burada bir görüntü, burada bir görüntü, buradan buradan her taraftan bakabiliyorduk. Bunları ayrı ayrı çizmiştik. Burada da işte arkadaşlar ayın ve güneşin değişik durumları ortaya çıkıyor. İşte ayın de evreleri mesela ilk ay, yeni ay, dolunay dediğimiz kavramlar ortaya çıkıyor. Burada güneş tutulmasının belki size şeklini sorabilir. Arkadaşlar güneş birinci sırada duruyor. Ortada ay var. Diğer tarafta da kim var? Dünya var. İşte adam size diyor ki buradaki güneş tutulması ne, nasıldır diyor. Mesela siz şurada dünyada şurada bir yerdesiniz arkadaşlar. Buradan ayın üzerine böyle gönderiyorsunuz. Bir de buradan böyle gönderdiniz. Güneşin şu kısmını ne yapamıyorsunuz arkadaşlar? Göremiyorsunuz. Veya siz dünyada şu noktada bir yerdeyseniz ayın altına buradan gönderdiniz. Bunu da buradan gönderdiniz. Güneşin sadece neresini göremiyorsunuz arkadaşlar? Şu alt kısmını. Yani güneşin sadece şu alt kısmı görünmüyor şurada. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Bunun tam tersi de arkadaşlar Ay tutulması. Bu sefer güneş burada arkadaşlar, yine aynı. Yarıçapı iki R verilmiş. Ay en arkaya gitmiş buraya. Döndüğü için dünyanın etrafına. Dünyada ay ile güneşin arasına girmiş. Burada. Birinci durumda bu, ikinci durumda bu, üçüncü duruma geçmiş ay. Bak ay burada ikinci durumdaydı. Burada. Burada en sona geçmiş. Dünyanın gölge konisi ayın üzerine düşerse aydan tam gölge içinde kalacak şekilde karanlık görünür. Ayın evreleri oluşur. Sadece yerlerini bilin yeterli arkadaşlar. Şimdi karışık sorulara geçiyorum artık. Karanlık bir ortamda saydam olmayan özdeş üç küre noktasal K ışık kaynağı ve perde şekildeki gibidir. Buna göre perdede oluşan desen nasıldır diyor. Arkadaşlar hemen şuradan şöyle çiziyorum. Diğer kalemle çizelim renkli. Evet, şuradan şöyle çizdim arkadaşlar. Daha sonra bir de bunun buradan çiziyorum. Şurada bir desenim oluştu. Işık arkasına geçmediği için ne arkadaşlar, burası tam. Sonra bir de buradan böyle çizdim. Burada da bir ışık deseni oluştu. Tabi bunlar çizerken çok düzgün milimetrik çiziyorsunuz. Bunu da buradan çizdim. Bu da buradan buraya geldi. Arkadaşlar şu şekilde. Yukarılar küçük, aşağısı büyük. Yukarılar eşit R R. Nereden anladım? Yarıçaplar aynı burada. Bunun yarıçapı bunlardan büyük. iki R şeklinde. Baktığım zaman hangi şık arkadaşlar? Bolu. Şurada da Adana'yı atlamayın. Adana'da bakın iç içe geçmiş burada. Dikkat edin. Burada iç içe geçme olayı yok. Tam ortasından gidiyor. Buna dikkat edelim. K bir ve K iki noktasal ışık kaynakları opak küre, yani şuraya bir engel koymuş arkadaşlar. Perde ile şekildeki düzenekte oluşturuluyor. Buna göre perde üzerinde oluşan gölge deseni aşağıdakilerden hangisi gibidir diyor. Arkadaşlar hemen çiziyorum şuraya gölgenin desenini. Şu şekilde. Önce arkadaşlar K ikiden gönderiyorum. K ikiden şuraya şöyle geldi. Buradan da şöyle gönderdim. Şurada bir desenim oluştu. Buna herhangi bir şey demiyorum. Tam ya da yarım. Daha sonra arkadaşlar K birden gönderiyorum. K birden gönderirken de şu şekilde şuradan şöyle geldi yine aynı yere. Buradan da arkadaşlar şuraya geldi şu şekilde. Bakın yeşille çizdiğimi de burada şu şekilde şöyle ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Baktığım zaman arkadaşlar burası tam. Şu dışı ne kaldı? Yarı. Yani dışarı aydınlık, içerisi tam olacak aşağıda. Baktığım zaman Ceyhan'da var mı arkadaşlar? Var. Bunlar ne yapamaz zaten? Olamaz. Tam ortası. Cevabımız ne çıktı arkadaşlar? Ceyhan. Evet, çıkmış sınav sorusu arkadaşlar iki bin on bir. Karanlık bir ortamda P noktasal ışık kaynağı ile K L M topları bir perdenin önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre perdede oluşan gölge için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar önce şuradan şöyle çizdim. Sonra buradan böyle getirdim, buraya çizdim. Şuraya. Şurada şöyle bir desen oluştu. Işık arkasına geçmediği için burası tam.
Daha sonra arkadaşlar bir de buradan böyle çizdim. Buradan da böyle çizdim. Şu şekilde içinden geçirerek çiziyorum arkasına geçer gibi. Çünkü küre üç boyutlu arkadaşlar. Burada da bir şöyle bir desen oluştu. Şimdi yukarıdakiyle aşağıdakini bile bile çizdim dikkat edin diye. Niye? Çünkü bunların bak mesafeleri aynı. Burada R R ise burada da iki R'ye iki R mi oldu? Bu burada R, bu bunlardan önde duruyor. Önde durduğu için bu biraz daha yakın. Yakında görüntü arkadaşlar biraz daha ne olur, yakındaki görüntü biraz daha büyük. Bu bunlardan biraz daha büyük. İç içe geçti hepsi. Burası arkadaşlar burada. Yukarısı böyle. Aşağısı da burada. Aşağısı yalnız değmiyor. Ona dikkat edin arkadaşlar. Aşağının şurası değmiyor bakın. Onu bir daha çizeyim şöyle. Yukarıdakiler iç içe geçerken aşağıdakiler yan yana duruyor. Yani arkadaşlar şunun gibi bir görüntü mü çıkıyor? Ortası büyük. Yukarıda küçük var, iç içe geçmiş. Aşağıdaki küçükte hiçbir değişiklik yok. Burada bak iç içe geçmiş olmaz. Burası ikisi büyük, orta küçük olmaz. Bunlar iç içe geçmiş ama eşit olamaz. Bunların üçü de eşit çizmiş, eşit değil. Ortadaki büyüktü. Yakın olan ne oluyordu? Daha büyük. Buna dikkat edelim. Küresel ışık kaynağı ve bir engel oluşturarak düzenek şekildeki gibi oluşturulmuş. Perde engele yaklaştırırsa arkadaşlar şuradaki perdeyi al şuraya getir diyor. Şimdi hemen çizelim önce. Renkli kalemle çiziyorum. Arkadaşlar ışık kaynağının bir altına gönderiyordum. Bir de üzerinden. Şurada bir desen oluşuyordu. Sonra bir de ne gönderiyordum? Çapraz. Bir de buradan çapraz gönderdim. Şurada bir gölge oluştu. İkisinin de ışık almadığı yer burası tam. Şu dışında kalan kısma ne diyoruz biz? Yarım. Şu ortadaki kısma ne diyorduk arkadaşlar? Tam. Şimdi bize perdeyi yaklaştır diyor. Arkadaşlar bakın ben perdeyi geriye çekersem, perdeyi engele yaklaştırırsam tam gölgede bir değişiklik yok. Bak aynısı. Tam gölge çünkü aynı yerden. Ama bakın şuradaki yarı gölgenin olduğu yer ne yaptı arkadaşlar? Boyu küçüldü. Mavi çizgi küçüldü. Bakın şurayla şuraya bakın. Burada burasıyla burası oldu. Yarı gölge azaldı. Tam gölge ne yaptı arkadaşlar? Değişmedi. Bu da yine çıkmış bir sınav sorusu. Noktasal bir ışık kaynağı ve özdeş K L topları kullanılarak hazırlanan şekildeki düzenekte topların perde üzerine gölgeleri düşürülüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar hemen gölge desenimi bir düşüreyim ben. Şimdi şunu şuradan şöyle getirdim. Bunu da buradan böyle çizdim. Bu biraz burada olduğu için biraz büyük. Tam gölge oluştu arkadaşlar şurada. Şöyle. Daha sonra yine aynı aşağıdakine çizdim şuraya aşağıdakine. Bu uzakta olduğu için biraz daha burası ne oldu arkadaşlar? Şöyle küçük. Bunlar şurada yan yana duruyor şöyle. Şurası tam gölge.
Hangileri doğrudur? Perde üzerinde yalnız tam gölge oluşur. İkisinde de tam gölge oluştu. Doğru. K topunun perde üzerinde oluşan gölge alanı L'den büyüktür. K'nınki L'den büyük arkadaşlar bakın. Bu da doğru. Işık kaynağı toplara biraz daha yaklaşırsa perdedeki oluşan alanlar artar diyor. Arkadaşlar ışık kaynağını hemen yaklaştırıyorum. Işık kaynağını ben şuraya bir yere getirdim. Bakın bu buradan çizdim böyle geldi. Bunu buradan çizdim buraya geldi. Bu büyüdü mü? Büyüdü. Peki bu da buradan böyle geldi buraya. Bu da büyüdü mü arkadaşlar? Büyüdü. Üçü de nedir? Doğrudur. Son sorumuz arkadaşlar. Saydam olmayan cisim noktasal K bir K ışık kaynaklarıyla şekildeki gibi A bir A iki alanları oluşturuluyor. K bir ışık kaynağı K iki ışık kaynağına yaklaştırılırsa diyor. Arkadaşlar önce yaklaştırmadan şunu bir çizeyim. Bu buradan böyle geldi. Bu da böyle geldi. Burada bir gölge deseni var. Sonra arkadaşlar diğerini de renkli çizeyim. Bu da buradan böyle geldi. Bu da buradan böyle geldi. Buradaki de şöyle bir desenimiz var. Şurası arkadaşlar tam, dışarısı yarım. Şimdi sorunun şekline geliyorum. Bana soruda ne diyor? Bunu da yeşille çizeyim şöyle. K bir diyor. K ikiye yaklaştırsa, yani ben K biri şuraya getirirsem. Arkadaşlar bakın ben bunu buraya getirirsem şuradaki sarı ne yaptı arkadaşlar bakın. Sarı büyüdü. Sarı büyüyünce tam gölge ne yapar arkadaşlar? Artar. Tam gölge arttı. Peki buna tam gölge diyelim şuna. Şurada yarı gölge olsun. Tam gölge arttı. Arkadaşlar şuradaki bakın morun kısmı ne yaptı? Şuradaki sarılık kısmı, morla sarının arasında kısım küçüldü. Küçüldü. Yarı gölge ne oldu arkadaşlar? Yani azaldı. Cevabımız ne geldi? Ceyhan. Görüşmek üzere.